Bugün konuğumuz iki bin on sekiz model Volkswagen Golf. A L C bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değildi, değildi Volkswagen Golf ama değerlendirmek istedim bunu görünce. Eğer bir sonraki aracı belirlemek isterseniz aşağıdaki linkten Otoshops'un internet sitesine girmeniz ve Kartal Şubesi'ndeki stoklara bakmanız yeterli. Yorumlara yazın ee, ve ben de o otomobili size anlatmaya çalışayım. Tabii otomobil satılmış olmazsa ya da başka bir özel durumu yoksa, çünkü böyle şeyler olabiliyor. Bana bazı araçları soruyorsunuz, farkındayım ama bazen e, bir şekilde sizin karşınıza getiremiyorum o otomobilleri. Konumuza geri dönecek olursak yanındaki otomobil iki bin on sekiz model, yani üretiminin son yıllarına ait bir Golf yedi üyesi makyajlı versiyon. Bazı yerlerde Golf yedi buçuk olarak anılan versiyon bu yanındaki. Üstelik de bir Volkswagen Golf'ün, yedinci nesil bir Volkswagen Golf'ün olabileceği en iyi forma sahip. Neden diyecek olursanız bu yanındaki otomobilde bir nokta dört litre hacimli yüz yirmi beş beygir güç üreten benzinli motor var. Yani motor gücü yüz yirmi beygirin üzerinde. Bu ne demektir? Arka aksında çok kollu, bağımsız bir yapı var demektir bu otomobilin ve bu da Golf yedinin en iyi hali olduğu anlamına geliyor zaten. Arkada çok kollu bağımsız aks varsa dizel motorlarda ve bir litrelik T S I motorlarda arkada torsiyon çubuğu kullanılıyordu. Biraz daha farklı bir sürüşü vardı ki aslında bununla ilgili de geniş bir videom var. Yukarıdaki kartlara, e, kartlar üzerinden ona ulaşabilirsiniz. Dizel motorlu, makyajlı ve çok zengin donanıma sahip bir Golf'ün incelemesi var. Detaylı bir şekilde e, o incelemeye de geçebilirsiniz. Buradaki versiyon dediğim gibi en iyi formlarından bir tanesi, üstüne D S G şanzımana sahip. Eğer doğru kullanmayı bilirseniz çok iyi bir sürüş yardımcısı olan, çok iyi bir sürüş arkadaşı olan D S G şanzımanla birlikte geliyor. Gerçekten de motorun performansını bir üst kademeye çıkartabilecek bir yardımcıdır D S G. Doğru kullanırsanız çok uzun yıllar size rahat bir şekilde hizmet edecektir. Doğru kullanmayı öğrenmeniz gerekebilir ya da hayatınıza uygun olduğunu öğrenmeniz gerekir. Bu yanındaki araç henüz otuz bin kilometreye bile gelmemiş. Bu da onu şu anda Golf yedinin en iyi örneklerinden bir tanesi yapıyor bu haliyle birlikte. Bunun dışında bu otomobilin ayrı bir önemi de var. Bu otomobil bir şekilde gelmiş geçmiş en iyi kompakt hatchback olabilir. Neden diyecek olursanız çünkü artık kompakt sınıf çok fazla baskı altında. Eskiden olduğu gibi S U V baskısı hala üzerinde bulunuyor bu otomobillerin. Onun üzerine bir de elektrikliler geldi. Mesela Volkswagen bir sonraki nesil Golf'ü geliştirirken, Golf sekizi geliştirirken aynı anda benzer boyutlarda I D üçü de geliştirdi. Sadece elektrikli bir modeli de geliştirdi ve gelecek aslına bakarsanız I D üçten yanaymış gibi görünüyor. Bu da ne demektir? Volkswagen için Golf artık eskisi kadar önemli değil. Bu nedenle Golf yedi makyajlı, D S G şanzımanlı, arkada çok kollu aksıyla birlikte düşük kilometreli bir tanesini de bulursanız eğer satın alıp alabileceğiniz belki de en iyi kompakt sınıf hatchback'i satın almış olacaksınız. Bu ilerleyen dönemde de çok fazla değişmeyecekmiş gibi korkarım. Yeni gelen kompakt hatchback'ler, e, öncekileri aratacaklar her seferinde.
Bakalım göreceğiz. P S A'nın bir iki tane modeli var. Onlar değiştirebilecek mi? Bu yargıyı herhalde onları beklemek lazım kesin konuşmak için. Ne olursa olsun yanımızda çok iyi bir otomobil var. Bu otomobilde detaylı bir şekilde size anlatmaya çalışacağım birazdan. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Direksiyona geçelim. Neler var? Golf yedi, makyajlı Golf yedi. E, bu bir nokta dört litrelik benzinli motoruyla, yüz yirmi beş beygir güç üreten benzinli motoruyla size nasıl hizmet edecek, size neler sunacak? Bugünkünden farklı olarak, bir Golf sekizden farklı olarak neler verebiliyor size? Onları anlatmaya çalışayım. Şimdi Volkswagen Golf'ün direksiyondayız. Önce motor şanzıman ikisi ve bunun bu ikilinin Golf'e kattıklarından bahsetmek lazım herhalde. bir nokta dört litrelik T S I motor. Şu anda bir nokta beş litrelik yeni bir T S I motorla yer değiştirmiş vaziyette. Evo T S I olarak anılıyor yeni motor. Bu motor, e, herhalde Volkswagen'in çıkışındaki kaynaklardan bir tanesidir. Daha önce size anlatmıştım bazı videolarda. Bunu bir nokta dört litrelik T S I motorun düşük güçlü versiyonu, bir de yüz elli beygirlik versiyonu bulunuyordu. Golf yedi kaputu altında yüz yirmi beş beygir güç, iki yüz Newton metre tork üretiyor bu motor. iki yüz Newton metrelik torkunu bin dört yüz ile dört bin devir aralığında üretiyor. Bu ne demektir? Bir benzinli motor alt ve orta devirlerde size çekiş gücünün neredeyse tamamını sunuyor demektir. Bu sayede sakin sürüşlerde gerçekten çok etkileyicidir bu motorun çekiş gücü. Bunun anlamı da aslına bakarsanız oldukça basit. Yani çoğunlukla kullandığınız devirlerde bu motor size bütün çekiş gücünü üretiyor. Bu sayede hiçbir şekilde zayıflık hissetmeden bu motoru kullanabiliyorsunuz. Alt devirlerde, alt ve orta devirlerde yüksek devre çıkma ihtiyacınız olmuyor. Bunun bir karşılığı olarak üst devirlerde nefesi biraz hızlı tükenir bu motorların, T S I motorların. Yani eğer performans isterseniz ve gaza çok fazla yüklenirseniz alacağınız şey aslına bakarsanız çoğunlukla motor sesinden ibaret olur. beş bin devrin üzerinde çok fazla ekstra çekiş gücü üretemez bu motorlar. Mesela benzer Japon motorlarından en önemli farklılıkları budur T S I motorların. Alt ve orta devirlerdeki gücü sayesinde şehir içi hızlarda mesela ya da otoyolda ilerlerken, sabit hızla ilerlerken sizi rahatsız etmez. Sizi rahatsız etmediği için de siz hep bu devirlerde kalabilirsiniz. Bunun sonucu olarak yakıt tasarrufu potansiyeli inanılmaz yüksek olabilir bu motorların ki buradaki yüz yirmi beşlik, yüz yirmi beş beygirlik versiyonda tam olarak bunu elde etmenizi sağlıyor. Sonuçta şehir içerisinde otuz iki otuz üç kilometre saatlik ortalama hızlarla eğer ki sakin kullanımı benimserseniz yüz kilometrede yedi nokta üç litre civarında bir tüketim elde edebilirsiniz. Bu motorla birlikte ki çekiş gücü hiç de kötü değildir gerçekten. D S G şanzıman bu motoru taçlandırır. Eğer manuel şanzımanla birlikte kullanırsanız sizi o kadar mutlu etmeyebilir ya da daha doğrusu sizi yine mutlu eder ama D S G şanzımanla beklediğinizden çok daha fazlasını verir. D S G şanzıman sihirli falan değil aslına bakarsanız, çok hızlı vites değiştiriyor. Soluksuz vites değiştiriyor. Soluksuz bir şekilde hem vites yükseltebiliyor hem de vites düşürebiliyor. Bu sayede de gaz emri verdiğinizde Gücü direkt olarak ayağınızın altında bulabiliyorsunuz. Yani motorun düşünmesine fırsat vermiyor ya da motorun, e, uygun devre gelmesi için bir gecikme yaşanmıyor. D S G'nin faydası budur. Bu nedenle de ya da bu sayede de daha doğrusu, e, kullanıldığı motorların performansını bir üst kademeye taşımayı başarabilir D S G şanzıman. Böyle güzel bir yardımcıdır. Başta da söylediğim gibi hayatınıza uygunsa D S G çok mutlu edecek bir şanzıman türüdür sizi. E, gerçekten de burada da çok güzel bir ikili oluşturmuşlar bir nokta dört litrelik motorla birlikte. Diğer motor seçeneklerine geçecek olursak bir litrelik T S I motor Golf yedide bulabilirsiniz. bir nokta iki litrelik T S I motor Golf yedide bulabilirsiniz. bir nokta altı litrelik T D I motor yani dizel motor yine Golf yedide bulabilirsiniz. Bu motorun yüz elli beygirlik bir versiyonu Golf yedide bulabilecekleriniz arasında bir buçuk litrelik T S I motor, yeni geliştirilen bir buçuk litrelik T S I motor da yine Golf yedide son dönemlerinde en azından sunulan motorlar arasındaydı. Bunlar arasında bu bir nokta dört litrelik motor, yüz yirmi beş beygir güç üreten motorun ayrıcalıklı bir konum vardır. En başta söylediğim gibi çok güzel bir altın oran oluşturur bu motor şanzıman ikilisiyle birlikte Golf, ki bu konunun açılımı için hemen diğer sürüş özelliklerine geçelim. M Q B altyapı üzerinde yükseliyor bu otomobil. E, M Q B altyapıyı kullanan ilk Golf nesli yedinci nesildi. M Q B'nin özelliği modüler bir altyapı olması. Yani üç parça halinde değiştirilebilen bir altyapı. Bu altyapıdan çok farklı otomobiller türetebiliyor bu sayede Volkswagen Grup. E, Golf de o otomobillerden bir tanesi. Açılışta söylediğim gibi yüz yirmi beygir gücün altındaki versiyonlar bu modüler yapıyla birlikte arkada torsiyon çubuğuyla, çubuğuna sahip olarak geliyor. Buradaysa çok kollu bağımsız aks var. Eğer bir otomobil iyi bir torsiyon çubuğuyla donatıldıysa, iyi ayarlandıysa torsiyon çubuğuna uygun olarak, e, size çok güzel karşılıklar verebilir. Hem konfor konusunda hem de, e, yol tutuş konusunda. Golf'teki durum, Golf'ün çok kollu bağımsız aksa göre ayarlanmış olması. Bu nedenle de torsiyon çubuklu arka aksa sahip olan Golf versiyonlarıyla çok kollu arka aksa sahip olan Golf versiyonları arasında sürüşte belirgin farklılıklar var. Özellikle konfor konusunda. İlk anda çok kollu arka aksın doğrudan, e, sürüş güvenliğine, dinamik sürüşe, yol tutuşa hizmet edeceği düşünülebilir ki tam olarak da aslına bakarsanız böyledir. Fakat aslında mühendislik açısından elde edilen şey çok kollu arka aksla birlikte daha geniş bir ayar kapasitesidir mühendislerin elinde olan. Bu ne demektir? Daha konforlu bir otomobilde tasarlayabilirsiniz. Aynı şekilde iyi yol tutarken arka aks çünkü size çok daha güzel destek verecektir. Ön aksın tutulmasına, ön bur-, e, burnun tutulmasına yani çok daha güzel bir şekilde destek verecektir. Uç noktalarda bile tedirgin etmeyen ama yine de konforlu olan bir otomobil elde edebilirsiniz. Arkada çok kollu arka aksınız varsa. Burada da tam olarak durum böyle. Konfor konusunda çok daha iyi bir ayar yapılmış. Çok kollu arka aksa sahip Golf versiyonlarında özellikle şehir içerisindeki rögar kapaklı yamalı yollarda ilerlerken bunu çok net bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bu arada şu iki enteresan <laughs> Kişiliğin yaptığı çok enteresan. Gerçekten de şurada yüz metre ileriden dönmek yerine oradan dönmeyi tercih ediyorlar. Garip insanlar bu, de, bu seviye, bu devirde. E, söyleyecek fazla bir şey yok. Konumuza geri dönecek olursak, özellikle şehir içerisindeki yavaş sürüşlerinizde iki kurulum arasındaki farkı çok ciddi bir şekilde hissedebilirsiniz. Burada hem çok güzel yol tutan bir otomobil var hem de gerçekten çok konforlu olan bir otomobil var. Bu kurulumuyla birlikte benzinli motoru, çok kollu arka aksıyla birlikte Golf sınıfının en iyilerinden bir tanesidir. Yol tutuş ve konfor dengesi açısından bakacak olursak. Buradaki makyajlı Golf yedi, Golf sekizden daha sessiz bir otomobil. Daha az, çok daha az lastik gürültüsü alıyor. Çok daha az diğer sesleri alıyor. Benzinli motorun sesini mesela iç mekandan duymanız neredeyse imkansız. Böyle baktığımızda biraz önce e, söylediğimi açıklamaya çalışıyorum. Bu otomobil Golf sekizden daha iyi bir otomobil toplam paketine baktığınızda gerçekten de Volkswagen bu otomobille kompakt sınıfta bilinenleri değiştirmeye çalışmıştı ve başarmıştı. Golf yedi ilk tanıtıldığında inanılmaz etkileyici bir otomobildi. Kokpitinin kalitesi, kullanışlılığı, sürüş özellikleri, motorları, şanzımanları, neresinden bakarsanız bakın gerçekten de sadece ihtiyacınız olan kompakt sınıf hatchback üyesi e, Golf diyebiliriz herhalde. Golf yedi ilk tanıtıldığında makyajda beklenenden biraz daha az ilerleme kat edildi. Ama kuvvetle muhtemel Golf yine yerini korudu en kötü ihtimalle. Herhalde böyle söylenebilir. E, ama ne olursa olsun şu anki durumda Golf'ün önceliği azalmış durumda Volkswagen için. Bu nedenle de e, o kadar da fazla kafa yormuyorlar, o kadar da fazla para harcamıyorlar yeni Golf nesiller için. Yani olağan bir durum. Bu durum benzer bir şekilde diğer markalara da e, bulaşabilir ya da diğer markalar da bu yolu tercih edebilirler. Bu nedenledir ki yeni gelecek olan kompakt sınıf hatchback örneklerine rağmen hala Golf yedinin makyajlı versiyonu buradaki kurulumuyla birlikte e, en iyi kompakt sınıf üyesi olarak varlığını sürdürebilir. Diğer konulardan da hemen hızlıca bahsedeyim size. üç yüz seksen litrelik bir bagaj hacmi var. Değişken bir zemini var. E, farklı farklı kullanabiliyorsunuz. Yani ihtiyacınız kadar alanı kullanabiliyorsunuz bagajda. Arka koltuktaki diz mesafesi çok daha iyi olan rakipleri var bu sınıfta. Vardı yedi, Golf yedi tanıtıldığında bile. E, ama yine de yeterlidir. Arkada mesela havalandırma çıkışları vardır. Bu sınıfta pek bulunan bir donanım değil. Önem veriyorsanız buna. E, bu donanımda Golf'te sunulanlar arasında. Kokpitindeki malzeme kalitesi biraz önce de söylediğim gibi böyle bir malzeme kalitesini kompakt sınıfta, kompakt hatchbackler arasında bulmak pek mümkün değildir. Her yerde güzel malzemeler var. Evet, sert plastikleri de bulabiliyorsunuz. Bunlar ele kaygan da geliyor ama zamanın şartlarıyla değerlendirmek gerekirse gerçekten de çok iyiydi. Bu malzeme kaliteleri bu sınıfta bulmayı bekleyeceğiniz türden değildi. Kompakt sınıftaki S U V'larda artık daha iyisini bulabiliyorsunuz ama kompakt sınıftaki S U V'lar bayağı bir pahalılar herhalde, bunu da kabul etmek lazım.
Bütün bunlarla birlikte baktığınızda bu otomobil çok güzel bir seçenek ve e, bunun gibi örnekler, buradaki gibi örnekler, otuz bin kilometrenin henüz altındaki bir benzinli motora sahip bir Golf örneği belki de kaçırılmaması gereken fırsatlardan bir tanesidir. Bütün bunların paket halinde sunulmasına önem veriyorsanız, Golf'ler hiçbir zaman ikinci elde uygun fiyatlı olmamıştır. E, bu da zaten herhalde Volkswagen'in, Volkswagen markasının çekim noktalarından bir tanesidir ikinci eldeki güçlü halleri, hızlı satılmaları, hızlı satılmalarına bağlı olarak da yüksek ikinci el fiyatları. Burada da bu geçerli. Bunun üstüne bu otomobili bir de e, Otoshops'un mesela uzatılmış garantisiyle satın almanız mümkün. iki yıllık bir, iki yıla kadar garantisini uzatmanız mümkün. Bu da akıllarınızda daha az soru olmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. O zaman sonuca bağlayacak olursak Golf yedi, makyajlı Golf yedi, e, bir dört T S I D S G için şu anda piyasadaki e, sanırım bütün kompakt sınıf üyelerinden daha iyi bir otomobilden bahsediyoruz. Bazı otomobiller, bazı modeller daha iyisini, bazı konularda daha iyisini sunabiliyor. Mesela şu andaki Ford Focus bu otomobilden çok daha iyi yol tutuşu, çok daha keyifli yol tutuşu sunuyor. Gerçekten de bazen ağzınızı kurutacak kadar yüksek, e, limitleri olduğunu fark ediyorsunuz Ford Focus'un ama konfor konusunda sınıfta kalıyor mesela. Ya da Toyota Corolla mesela ilginç bir örnek gerçekten de. Sürüşü gerçekten çok başarılı. Direksiyonu belki biraz daha hassas olabilirdi ama ne çekiş gücü sizi tatmin edecek motorlar bulabiliyorsunuz Toyota Corolla ile birlikte, ne de mesela arka koltuklarda yeterince alan bulabiliyorsunuz. Ya da Honda Civic. Honda Civic Hatchback şu anda, e, üretim bitmek üzere olan model. Motor performansı iyi olsa da C V T şanzıman yüzünden hem yüksek yakıt tüketimi hem de performans hissi açısından tam bekleneni veremiyor ama süspansiyon sistemi, direksiyon açısından gayet iyidir. Hatta arka koltukta ve bagajda Golf'ten daha iyisini de sunabilir. Ama sonuç itibariyle baktığınızda tüm bir paket satın almayı planlıyorsanız, tüm bir paket olarak baktığınızda bu otomobil hala oldukça iyi, hala en iyiler arasında yer alıyor. Ee, geliştirilmesinin üzerinden bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen bu da Volkswagen'in bir başarısıdır herhalde. Tebrik etmek lazım bu konuda Volkswagen'i. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendini salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.